İyi günler. Lider Eğitim Programı Akıllı Tercih başlıyor. Bugün sabah sıfır yedi civarı büyük bir heyecanla sonuçların açıklandığını öğrendik. Hepimize sürpriz oldu. Doğrusu ben hani hafta sonu pazar günü bekliyordum. Ö S Y M hepimizden hızlı davrandı. Bir hafta önce açıkladı. Öğrenciler büyük bir mutluluk da yaşadılar. Çünkü beklediklerinden daha güzel sıralamalar geldi. Zor bir sınavdı, hep söyledik. E, puanlara göre sıralamalar geçen yıla göre çok fark etti. Neler oldu birazdan toparlayacağım. E, bir genel değerlendirme yapacağız. Artık tercih havasına iyice giriyoruz. Sıralamalarımızı öğrendik, puanlarımızı öğrendik. Artık detaylı inceleme, en akıllı tercih yapma dönemi. Her gün bu ekrandan beraber yapacağız. Yine bölüm ve meslekleri konuşmaya devam edeceğiz. Bugün çok popüler iki bölüm, tıp ve diş hekimliğini konuşacağız. Tıp mı diş hekimliği mi en çok sorduğunuz sorulardandır. Ee, ona da so- cevap arayacağız. Yanımda çok kıymetli iki hocam var. Ee, Sayın Profesör Doktor Ayhan Bilir, İstanbul Atlas Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bol sorum var, ayağınıza sağlık.
Biz hazırız.
Peki Profesör Doktor Bülent Katiboğlu, İstanbul Atlas Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Dekanı. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün heyecanlı bir gün hocam. Arkadaşlarım soru yağdırıyorlar şu anda. İki de önemli bir bölüm, bol sorum var.
Evet, hepsini bekliyoruz.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, sevgili arkadaşlar, akıllı tercih başlasın. Evet, şimdi neler oldu? Ee, bir hızlıca toparlayacağım. Sonra hocalarıma hızlıca bölümleri sormaya başlayacağım. Şimdi T Y T'de büyük sürpriz oldu. Geçen yıl dört yüz iki nokta yedi puanla otuz dokuz bininci olan arkadaşım bu yıl on bin dokuz yüzüncü oldu. E, sayısalda üç yüz doksan sekiz nokta yedi puanla geçen yıl elli iki bin altı yüzüncü olan arkadaşım bu yıl on bin yüz oldu. E, dilde güzel gelişme var. Yine üç yüz doksan yedi puanla on altı bin altı yüz iken bu yıl on üç bininci oldu. T M'de geçen yıl üç yüz seksen puanla altmış sekiz bin yüz yetmiş dört iken bu yıl on yedi bin yüz dokuz oldu. E, sıralamalarınız güzel geldi. Bu ne demek? Şimdi öncelikle moralleriniz çok güzel. Hepiniz çok mutlusunuz. E, daha alternatif tercih yapmanız gerektiğini söylememiz lazım ama neden? Çünkü e, Tercihlerde, yani bölümlerin sıralamalarında hareket olacak demektir. Özellikle sözelciler, her yıl söylüyoruz tüm bölümlere temkinli tercih yapın diye. Ama bu yıl özellikle sözelciler, eşit ağırlıkçılar daha da temkinli olmak zorundalar. Neden? Çünkü e, eşit ağırlıkçıların sıralamalarında önde sayısalcılar oluyordu ya bir sürü. Onlar sayısal tercih yapıp eleniyorlardı. Bu yıl gözüken o ki eşit ağırlıkçıların sıralamalarında çoğunlukla eşit ağırlıkçılar var. Bu da e, böyle hani hukuk gibi bölümleri biraz yukarı çekebilir diye düşünüyorum. E, temkinli yapacağız. E, iki program önce galiba dedik ki iki bin on sekize benzeyecek galiba dedik. Salim hocamı konuk etmiştik. Ama sıralamaları görünce geçen yıla göre, geçen yılın sıralamalarına göre tercih yapmamız gerektiğini düşünüyoruz. Bütün bunları her gün e, uzmanlarımızla konuşmaya devam edeceğiz. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz acele etmek, acele işe şeytan karışır. Her gün sıralamaları etüt ediyoruz, bakıyoruz neler oluyor, neler bitiyor, en doğru önerileri veriyoruz. O yüzden listeleri yaparken çok acele etmeden, iyi araştırarak, temkinli olmakta fayda var. Şimdi başlıyorum tıpla. En yıldız iki meslek, tıp, diş hekimliği. Hocam, ee, tıp yine çok popüler. Ee, bize gelen mesela şu anda sorularda herhalde yüzde otuz beşi falan tıp ve diş hekimliği ile ilgili. Sağlık alanları hep popüler. E, fakat hep bu ekrandan söylüyorum ben, öyle sevmeden yapılacak işler değil. E, kimler seçsin hocam? Yani şimdi üç yüzüncü oldu benim çocuğum, İlla tıp okumak zorunda mı? Yani o bir özellik istiyor değil mi?
Kesinlikle. Tıp fakültesinin gelip tıp okumak isteyen öğrenci bir kere tıbba ruhunu koyacak bir yapıda olması gerekir. İnsanları çok sevmesi gerekir. İnsanları sevmeyen bir tıp doktoru olamaz. Onların her şeyle ilgilenecek düzeyde o, o şekilde bağlanması gerekir ki bu mesleği başarıyla yürütebilsin. Ben şöyle bir doktor yetiştirmeyi hep hayal ediyorum ve arzuluyorum. Mezun olduğu gün ilk kendi muayene olabileceğim bir aday istiyorum. Böyle bir adayla yoluma devam edeceğim ve böyle bir adaya altı yıl boyunca yatırım yapacağım. Ve onu mezun ettiğimiz zaman dünyanın tıpla ilgili bütün çağdaş bilgisini almış olacak. Ve ülkesini sevecek. Ülkesinin insanlarına hizmet etmekten hiç geri durmayacak. Aynı zamanda uluslararası düzeyde de bilgi birikimine sahip olacak. Ve de mesleğini çok sevecek. Hiçbir zaman ben bildim demeyecek. Ben hep öğreniyorum diyecek. Tıp böyle bir meslek. Ve e, insanlara hizmet edecek.
Evet.
Bizim Atlas Üniversitesi'nin şöyle bir özelliği de var. E, bu sene biliyorsunuz, bilmem erken mi giriyorum o konuya ama e, biz yeni açıldık.
Birinci yılımızı tamamladık ve çok da başarılı bir şekilde tamamladığımızı düşünüyorum.
Evet.
Pandemi koşullarında açıldık. Pandemi koşullarına göre çok iyi bir yapılanma gösterdik. Ee, yüksek teknoloji kullandık ve bütün bunların hepsinde öğrencilerimiz e, geri bildirimlerinde bize e, çok iyi puanlar verdiklerini de gördük.
Evet.
Bu şunu gösteriyor ki, tabii ki biz o,
Hocam uygulamalar yapılabildi mi? Yani bu alanlar uygulama alanı olduğu için pandemi ne kadar etkilediği merak ediyorum.
bakın Bologna sürecinde, tıp eğitiminde bir kere e, laboratuvarların önemi çok büyüktür. Uygulama diyor eğitim, uygulama, önce çok uygulama yapın.
Evet.
Ve bu uygulamalar da laboratuvarda yapılır. Tıpın da zaten eğitimin içerisinde laboratuvar uygulamaları çok büyük bir, rol, bir yüzde alır. Ve bu yüzden biz uygulamalarımızı yüzde yüz yüze yapacağız dedik.
Hı.
Baştan bunu böyle ilke olarak koyduk. Ee, ve buna göre de yapılandık.
Hı hı.
Ve bu sene uygulamalarımızı yüz yüze yaptık. Öğrenciler memnun. Dışarıdan gelemeyen az sayıdaki öğrenciye de yepyeni bir teknoloji kullandık. Sağ olsun rektörümüzün ve yönetimin başarılı uygulamaları sayesinde yeni bir teknoloji aldık. Onun da adı Atlas Glass adını koyduk.
Hı hı.
Neden öyle koyduk? Siz uygulama yaparken uygulamayı yapan hekim, öğretim üyesi nereye bakarsa o uygulamayı öğrenciye, uzaktaki öğrenciye aynen gösteriyor.
Evet, üç boyutlu yaşıyorsunuz yani o anı.
Ve üç boyutlu yaşayarak e, uygulama yapıyormuş gibi dinliyor onu.
Hı hı.
Sonuç olarak bütün uygulamalarımızı yüz yüze yaptık.
Hı hı.
Öğrencilerimiz çok memnun. Daha yeni öğrencilerin puanlarını belirttik. Sınıf geçmelerinin son durumlarını belirledik. Ve e, ve bunu da Türkiye'de yapabilen ender bir e, tıp fakültesiyiz. Onu da söyleyebilirim.
Çaba gerekiyor hocam. Çaba ve yatırım gerekiyor tabii böyle şeyler için.
Kesinlikle.
Ee, ama bu işler uygulamasız olmaz. Ee, Bülent Hocam, şimdi diş hekimliği zor bir iş yani. E, fakat arkadaşlarımın son dönem ya çok mu diş hekimi oldu bu ülkede gibi sorularını görüyorum ben.
Çok.
E, bununla ilgili sayılar falan var mı hocam?
Evet, ona var.
Hı.
Ona gelmeden önce jenerikten bir düzeltme yapayım. Biz dişçi değiliz, diş hekimiyiz.
Hı hı.
Hani hep bu dişçi kelimesi kullanılıyor. Bunu alınmıyoruz. Öyle bir e, algı var geçmişten gelen. Dişçi usta çırak yetişenler. Diş hekimi evet yine usta çırak yetişiyor ama mürekkep yalıyor.
Hı hı.
Aradaki fark bu.
Hocam usta çırak e, yetişen artık yok değil mi zaten?
Evet. Ha, biz yetiştiriyoruz.
Hani diş hekimliği fakültesinden mezun olmanız lazım.
Biz yetiştiriyoruz. Tabii var. Var. Anadolu'da hala var. Bunlar da takip ediliyor. Bu yasal değil biliyorsunuz.
Yasal değil değil mi hocam?
Onun için biz o kelimeyi sevmiyoruz. Yoksa buna bir alınmamız yok.
Hı hı.
Hepimiz zaten bir anlamda bu memleketin işçisiyiz. Dişçisi de oluruz. Hiç problem değil. Ama e, onu bir düzeltelim önce.
Hı hı.
Diş hekimlerine gelince Ee, sizin sorunuza yanıt vereceğim. Ancak hocamın dediği gibi belki daha da fazla sevmeniz gereken bir meslek. Bizim öğrencilerimiz ben tıp fakültesine girmek istiyorum ya da ben mühendisliğe girmek istiyorum diye gelmiyor. Ben diş hekimi olmak istiyorum diye geliyor.
Evet.
Yani çocuk kendini biliyor aslında. Ha ben şu fakülteyi tercih ederim, devlete giderim, özele giderim. Tabii ki Türkiye'nin ekonomik koşullarında onların tercihidir. Mecburen bir yol seçmek durumundalar. Ama bu bölüme baktığınızda, yani vakıflara baktığınızda biz diş hekimliği fakültesi olarak son derece deneyimli akademisyenleri bünyemize barındırdık. Ama önce insan yetiştirmek istiyoruz. Hmm. Ülkesine bağlı, Atatürk ilkelerine bağlı, medeni insan yetiştirmek istiyoruz. Sonra meslektaşına saygılı, sonra el becerileri ve sonraki yetenekleri biz zaten çocuklara kazandıracağız.
Zaten eğitimde bunu veriyorsun.
Kesinlikle hepsinin üstüne tek tek düşeceğiz ve bunun için altyapımız da mevcut, fazlasıyla mevcut. Evet, diş hekimi sayısı çok arttı ve diş hekimliği fakültesi artık açılmamalı. Ben de bu kanıdayım. Çok arttı. Artmasının sebebi oranlara baktığınızda belki bir diş hekimine çok fazla sayıda hasta düşüyor gibi bir görüntü var. Ama bunlar e, metropollere biriktiğinde hekimler maalesef bazı uzak bölgelere, Anadolu'muza hasta hekim gönderemiyoruz veya hekimlerimiz bir takım sıkıntılar yaşayabiliyorlar o bölgelerde. O e, bizim mezuniyetimizle de ilgili, yetişmemizle de ilgili bir durum aslında bağlantılı. Hı hı. Onun için evet fakülte sayısı bu kadar yeterli ancak kurulan fakültelerde de mutlaka bir hastane, mutlaka bir altyapı, mutlaka profesör, doçent, akademisyenler olması gerekiyor.
Evet.
Buna dikkat edilmesi gerekiyor.
Eğitim görevlisi sıkıntısı da var bu alanlarda. Bakın mesela sevgili arkadaşlar, iş, iş planı, kariyer planı yaparken e, bu sene özellikle altını çiziyorum hocam.
Evet.
İyi eğitimcilere de ihtiyaç var bu ülkede ve her alanda.
Mutlaka, mutlaka.
Hani akademik kariyeri de lütfen aklınızın bir yerlerine yazın. İş fırsatıdır da.
Çocuklar şuna dikkat etmeli. Gittiğiniz üniversitenin akademik kadrosu, bu işin başında kimler var? Bu hocaların geçmişi nedir? Artık üzgünüm, buna bakmak durumundalar.
Evet tabii.
Ve bu hocalar kendi altlarına, yanlış anlamayın, ya da kendi yanlarına nasıl bir kadro oluşturuyorlar? Bu kadronun yeteneği nedir? Bu kadronun geçmişi nedir? Artık bunlara bakılmalı.
Evet.
Çok önemli. O zaman bütün, sadece diş hekimliği için konuşmuyorum, bütün e, branşlar için bu böyle.
Arkadaşlar gittikçe bilinçleniyor. Gerçekten bakıyorlar.
Eğer akademik kadronuz deneyimliyse, kaliteliyse e, tabii ki çıkan öğrenciniz, yetişen e, meslek erbabı da tabii ki ya da öğrencilerimiz, mezunlarımız da kaliteli olacaktır.
Evet.
Bu net.
Yani bu alanda uygulama eğitimi ve akademik kadro en önemli kıstaslardan biri. Seçeceğiniz e, üniversitede onlara dikkat edin.
Evet.
Burak Hoca ile konuştum iki gün önceydi galiba. E, YÖK Atlas'a şey ekleniyor. E, Tüm üniversitelerin akademik kadrolarını da göreceksiniz artık. Hocalarını, C V'lerini evet. e, tercih yaparken ilk bakmanız gereken şeylerden biri de bu. Hocam aynı soruyu size sorsam, şimdi bu sene de tıp en fazla kontenjanı artırılan bölümlerden biri tıp fakülteleri.
Doğru.
E, peşinden hukuk fakülteleri geliyor. E, ileride bir doktor enflasyonu olur mu?
Hayır, hiç öyle düşünmüyorum ben.
Hı hı.
E, çünkü e, doktor sayımızı her bir yüz kişiye ya da bin kişiye doktor sayı, düşen doktor sayımızı dikkate alırsak hala Avrupa'nın çok gerisindeyiz. Her bin, bin hemşireye kaç doktor düşüyor bunu da dikkate alırsak hala sayının gerisindeyiz. Bu yüzden doktorluk mesleğinde doktor sayısı e, ülkemizin daha doktora çok ihtiyacı var. Kaliteli doktora ihtiyacı var. Bülent hocamızın dediğine katılıyorum. E, o kaliteli hekimleri yetiştirecek kaliteli kadrolara da, öğretimli kadrolarına da çok ihtiyaç var. Bu yüzden üniversitelerin eğitim kadrolarına çok iyi bakmalılar. Kimlerdir, hangi hocalardan oluşuyor, hocaların geçmişinde ne var, backgroundları nasıl ve biz kendi adımıza konuşursak e, kaliteli hocalarla, tıpa gönül vermiş hocalarla, eğitime de gönül vermiş hocalarla özellikle. Şimdi bir de e, kariyer yapan hocalar var, bir de sadece hekim olarak görev yapmak isteyen hocalar var.
Hı hı.
E, biz hem kariyer yapan hem de iyi eğitimci olan hocalarla yolumuza devam ederek kaliteli öğrencileri alıp, tıpa gönül veren öğrencileri alıp onları ulusal ve uluslararası düzeyde insana saygılı, ülkesini seven, çağdaş değerlere saygılı, çok kaliteli hekimler yetiştirmek istiyoruz. Ben e, böylesine hekim sayımızın daha az olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden kaliteli tıp fakültelerine, denetlenen, kaliteli, iyi eğitim veren tıp fakültelerine her zaman çok ihtiyaç olduğunu düşünüyorum.
İhtiyaç var. Bir arkadaşım sormuş Emre, her iki alan içinde mecburi hizmet var mı? Tıp fakültesinden mezun olunca mecburi hizmet var mı hocam?
E, eskiden vardı, gene de bir mecbur hizmet kısmen var. E, ama e, o biraz daha hafifletildi diye düşünüyorum yani.
Öyle mi?
Evet.
Diş hekimliğinde yoktu galiba.
Yok, bizde mecburi hizmet yok.
Var mıydı hocam?
Ben bir şey ilave etmek istiyorum hocama.
Buyurun hocam.
Bakın bunu da telaffuz etmekte fayda var. Ee, Türkiye'de üniversiteler, ana üniversiteler var. Bunlardan bir tanesi İstanbul Üniversitesi'dir. Bir Çapa ekolü diye bir şey vardır.
Evet.
Bir Hacettepe ekolü vardır. Bunlarla gurur duyuyoruz. Ben bu üniversitenin otuz üç yıllık mensubu olarak çalıştım İstanbul Üniversitesi'nin ve bir Çapa ekolüyle yetiştim. Şimdi bizim maalesef oradaki diş hekimliği fakültesi binamız yıkıldı. Artık kampüsün içerisinde değiliz. Ama bu Çapa ekolü öldü anlamına gelmiyor. Biz öğrencilerimizi, hocam da öyle, hocam da İstanbul Tıp Fakültesi mensubu olarak çalıştı yıllardır. Biz bu Çapa ekolünü bulunduğumuz üniversitede devam ettiriyoruz ve Bizim Çapa ekolüne sahip hocalarımız da bazı vakıf üniversitelerine dağıldı. Onların da hakkını teslim ediyorum. Yani biz bu değerlerimizi korursak ancak kalitede bir yere gelebiliriz.
Evet, kaliteli eğitim şart.
Biz korumada da çok iddialıyız.
Peki hocam, şimdi başka bir açıdan da bakmak istiyorum bugün bu iki alana sevgili arkadaşlar. Hep böyle, şimdi şeyi sorayım arada Bülent hocama da, diş hekimliğinden mezun olur olmaz muayenehane açabilir miyim?
Bravo. Çok güzel bir mesleğin, mesleğin çok güzel.
Hemen, hemen sor.
Mesleğin çok güzel bir üstünlüğü. Onun için tıp fakültesine gitmeyin, bize gelin diyoruz. Hocama da mutlaka bir taş atıyorum ben.
<laughs> İki hocam şimdi çekişiyor.
<laughs> Atıyorum. Şöyle tabii ki ben e, tenzih ediyorum bu söylediğimi ama e, sizin yetiştirdiğiniz öğrenci eğer klinik yıllarında, bizde ilk üç sene temel bilimler ve hocalarımız ve tıp fakültesinden alıyoruz bu temel bilimler desteğini, hocalarımızdan alıyoruz. Bu temel bilimler desteğiyle yetişirler. Sonra üç, dört ve beşinci sınıfta kliniğe girerler. Bizde Atlas Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nde entegre klinik sistemi planlanıyor şu anda. Kendi kliniklerimiz var, kapasitemiz çok yüksek.
Hastanede herhalde açılıyor.
Tabii ki hastanemiz var, açılıyor. altmış yedi box hemen koyuyoruz. üç yüz elli box'a çıkacak kapasitemiz var. Çok önemli bir altyapıdır bu. Ve öğrencilerimizi, hep ben bunu telaffuz ediyorum, mezun olup karşı caddede muayenehane açabilecek ertesi günü düzeyde yetiştireceğiz ve yetiştiriyoruz. Bu nasıl bunu ben temin edebiliyorum? otuz üç yıllık bir çapa deneyiminden temin edebiliyorum. Ve ben beraber çalışacağım akademisyen arkadaşlarımı da yine bu background'a sahip hocalarımdan şu anda fakülte içerisine tesis ediyorum ve gün be gün de bu kadroyu arttırıyorum. Onun için mezun olduğu gün diş hekimi muayenehanesini açabilir. Böyle bir üstünlüğü var mesleğin.
Evet, şimdi sevgili arkadaşlar, konuşulmamış bir şey. Bu iki alan içinde bilim ve araştırma yapan insanlara da ihtiyaç var. Yani e, sizin de üniversitede bunu hedeflediğinizi biliyorum. Hani mesela bakın, kendi markalarımızı üretemiyoruz. Sağlıkla ilgili, sağlık ürünleri hep dışa bağımlıyız. E, alet edevat hep dışa bağımlıyız. Bunları üretecek, bu alanlarda fikir geliştirecek, mühendislerle birlikte çalışacak araştırmacılara ihtiyacı, ihtiyaç var. Doğru mu söylüyorum hocam?
Çok doğru söylüyorsunuz.
Hı hı.
Atlas Üniversitesi'nin e, tıp fakültesinin e, amaçlarından bir tanesi de sadece dünya normlarını bilen, çağdaş tıp bilgisini bilen ve hasta muayene eden bir hekim yetiştirmek değil. Aynı zamanda e, researcher yetiştirmek. Buluşçu, icatçı. Tıp alanı öyle bir uzay ki henüz daha insan beyninin yüzde onunu bile bilmiyoruz. Bunun için orada daha yapabileceğimiz çok şey var. Hücrenin içinin çok küçük bir bölümünü biliyoruz. Sırlarının daha büyük bölümü çözülmemiş, duruyor. Ve bunu biz bu researcher'lar, yetiştireceğimiz bu öğrencilerle e, başaracağız. Ve şu anda Atlas Üniversitesi e, TÜBİTAK proje e, e, projelerinde vakıflarda ilk üçüncü oldu bu sene proje, öğrenci bazlı proje alımında.
Evet, ilk yılınızda büyük bir başarı.
Bu birinci yılında bu kadar proje alabilen bir üniversite olmak çok kolay bir şey değil diye düşünüyorum.
Evet.
Amacımızın bir, bir tanesi bu researcher yetiştirmek. Researcher hekim yetiştirmek. E, e, bizim yılda dört yüz bin, dört yüz seksen bin civarında, üç yüz seksen bin, dört yüz bin civarında poliklinik yapan bir hastanemiz var. Ve buraya biz daha birinci sınıftaki öğrencilerimiz en az bir kere bu sene e, gittiler polikliniklerde e, hekimlerle beraber, değerli hocalarımızla beraber e, şeye başladılar.
Evet, yüz yüze eğitim, yani e, hani staj imkanı olmayan e, bölümlerde okunacak, yerlerde okunacak bölümler değil bunlar.
Yüz yüze eğitime başladılar.
Aman hani insana dokunan, öğrenciyken sürekli insanla birlikte olabildiğiniz e, yerlerde okumak lazım.
Ben hep şöyle söylerim, yani bunu bazen e, çok da iyi anlaşıldığını da düşünüyorum. E, tıp mesleğine bakınız ciddi iştir ve uygulamalı iştir. Hem temel tıp eğitimi çok iyi olan hocalardan oluşmalı, hem de çok iyi klinik eğitim veren hocalardan oluşmalı. Ve bu ciddi eğitime gönül veren adaylar gelmeli tıp eğitimine.
Evet, zor bir şey. Evet. Bakın zorluğunu bilerek gireceksiniz her iki alanda. İnsanla uğraşıyorsunuz, zor bir iş. İnsanı severek yapabilirsiniz. Ee, peki hocam ağız ve diş sağlığını da sormuşlar. Sizde de var. Ee, onlar diş hekimleriyle birlikte e, muayenehanelerde ve hastanelerde mi çalışıyorlar?
Evet, evet. Evet. Ben hemen oraya geliyorum.
Onunla ilgili bir... Hı.
Az önceki konuya bir ekleme yapmak istiyorum. Ee, benim geçmişe dönük naçizane otuz otuz beş yıllık bir dental implantoloji çalışmam ve patentlerim var buna bağlı olarak. Bunu söylememin sebebi şu, bu çalışmaları şu anki üniversiteme taşıdım.
Hı hı.
Biz Diş Hekimliği Fakültesi olarak bakın Yıldız Teknik Üniversitesi Malzeme Mühendisliği, İstanbul Üniversitesi Makine Mühendisliği, İstanbul Teknik Üniversitesi Metalürji Mühendisliği ile multidisipliner olarak şu anda bir materyal çalışıyoruz titanyumla ilgili. Bakın ben diş hekimiyim.
Evet.
Bu çalışmaları ben şu anki e, doktor öğretim üyesi arkadaşlarıma yansıttığım gibi hocamın dediği gibi öğrencilerimize de yansıttık. Hatta onlardan TÜBİTAK projeleri çıktı ve derece aldık. Bu çok önemliydi. Yani sadece bir belli bir perspektiften bakmıyoruz mesleğe.
Evet.
Bu içerisinde malzemenin olduğu, aletin olduğu, cihazların olduğu, teknolojinin olduğu müthiş bir meslek ve dijital dünya ile de şu anda konnekte edildi.
Evet.
Bunun üzerinde konuşuruz. Ağız diş sağlığı ve ağız diş teknikerliği diye iki tane meslek yüksekokulumuz var. Düşünün ki entegre bir klinik hazırlıyoruz. Ekibimiz o kliniğe doğru akademik kadro, Ve öğrencileriyle güçlenerek çoğalıyor ve o klinikte bizim teknisyenlerimiz yetişiyor, alttan hazır hemşirelerimiz yetişiyor, ağız diş sağlığı asistanlarımız yetişiyor. Bir kompakt bir yapı olarak şu anda büyüyor Atlas Üniversitesi.
Hmm.
Onun için de ağız diş sağlığında e, tabii ki tercih etmek, tercihte bulunmak, diş teknikerliğinde tercihte bulunmak da çok önemli. Çünkü onları da biz fantom laboratuvarlarıyla, büyük preklinik laboratuvarları destekliyoruz. Bu laboratuvarların her birinin başında da profesör akademisyenlerimiz var. Onun için çok önemli, çocuklarımız onu da dikkate alsınlar.
Peki, e, son üç dakikaya girdik. E, kaç öğrenci alacaksınız? Her iki bölüme de sorayım.
Evet. Biz bu sene hem İngilizce bölümümüz de açıldı, Türkçe bölümümüz de ayrı açıldı.
İngilizce tıp ayrı açıldı. Geçen yoktu, bu yıl ilave oldu.
Evet. Evet. İngilizce bölümümüzde kırk öğrenci, e, Türkçe bölümümüzde de yetmiş öğrenci e, devam edecek ve tabii bunların sayıları yurt dışından, başka kanallardan, değişik kanallardan gelen öğrencilerle beraber biraz artabilir ama sayılarımız bu.
Hı hı.
Ve laboratuvarlarla, ders, yeni dershanelerimizle beraber bu eğitimi çok rahatlıkla kaldıracak bir altyapıya sahibiz.
Sahipsiniz.
Evet.
Siz hocam ne kadar alacak diş hekimliği?
Alev Hanım, zamanında iki yüz elli öğrenciyle ders yaptığımız sınıflar oldu. Bakın. yüz yetmiş beş öğrenciyle ders yaptığımız sınıflar oldu.
Hı hı.
Ee, ben hani eğitim kalitesi açısından anlatıyorum. Bizim de yabancı dilde kırk öğrenci ve e, Türkçe bölümünde de altmış yedi öğrenci alıyoruz. Ve altyapımız onun çok çok üzerinde. Onun için de ben e, bir akademisyen, bir eğitimci ve onların abisi, babası, arkadaşı olarak çok müsterihim yetişmeleri konusunda.
Peki hocam, e, tabii tanıtım günleri başlayacak şimdi tüm üniversitelerin. Sizin de başlıyor mu hocam?
Başlıyor. Başlıyor. Ee, bu e, bu önümüzdeki hafta başlıyor hemen bizim.
Ne zaman başlayacak?
On, tabii pazartesi başlıyor.
Pazartesi itibariyle başlıyorsunuz.
Cuma günü başlıyoruz Alev Hanım.
Cuma.
Öyle mi? Ha, Cuma günü, bu cuma günü başlıyorsunuz.
Tabii tabii Cuma günü, tabii bu Cuma başlıyoruz, otuzunda başlıyoruz.
on üç on üç Ağustos.
Çünkü öyle biz e, arkadaşlarımıza diyoruz ki hani tüm izleyicilerimiz artık on yedi yıldır bilinçlendiler.
Evet hocam.
Gidin lütfen üniversite.
Tabii Cuma gününden itibaren tabii ki bizi bulacaklar, gelebilirler.
Sizi bulacaklar mı hocam orada?
Biz e, görevimizin başında olacağız, oradayız, bekliyoruz.
Ee, üniversitenin girişinde çok güzel alanlar hazırlandı. Tanıtımla ilgili plan ve programlar yapıldı. Bütün gelenler aileleriyle beraber, anne babasıyla beraber gelsinler. Hem laboratuvarlarımızı hem yüz yüze bizlerle konuşma fırsatı bulsunlar.
Hocalarla konuşun.
Tabii konuşsunlar, kesinlikle konuşsunlar.
Gidin bulun, yapışın hocalara.
Ne istediklerini, bizim ne istediğimizi karşılıklı verelim. Çünkü ben hocama da katılarak şunu ilave etmek istiyorum. Tıp ciddi bir iştir, şakaya gelmez.
<laughs> Evet hocam. <laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Süremiz bitti.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok da güzel konuştuk. E, tanıtım günlerinizde de bol öğrenciler sizi bulsun diyorum inşallah.
Çocuklara da başarılar ve iyi bir gelecek diliyoruz.
İnşallah hocam.
Herkese başarılar diliyoruz.
Sevgili arkadaşlar, şimdi tercih kılavuzu da güncellenecek. Onu da etüt edeceğiz. Sıralamaları etüt edeceğiz. Sorularınızı iletmeye devam edin. Yarın Celil Hocam ve İbrahim Taşel Hocam'la birlikte e, soru cevaplayacağımız bir program yapacağız. Aynı saatte sizi bu ekranda bekliyorum. Şimdilik hoşça kalın.
Sandığım bozuldu ya. Sandığımdan mı acaba? Ses çekmiyor, gelmiyor. Şuralar ıslak.